Arkadaşlar, çok eminim.
Bu harita hazinenin yerini gösteriyor. Aa, görevimiz el ele verip bu gizli hazineyi bulmak. Var mısınız? Varız. Oho! Sen de elini taşın altına koy Ahmet.
Tamam ya.
Buradan çıkacağız. Çık, çık, çık.
Fırtına geliyor.
Arkadaşlar hazineye çok yaklaştık. Aa, biz nasıl açacağız burayı? Hadi el birliğiyle. Haritaya göre hazine burada. İşte orada.
Yol gösteren bir haritan ve yol arkadaşların varsa sonunda daha iyi bir geleceğe ulaşmak mümkün. ENERJISA olarak en değerli hazinemizin geleceğimiz olduğunu biliyoruz. Bu yüzden daha iyi bir gelecek platformunu kurduk ve paydaşlarımızla Türkiye'nin verim haritasını çıkardık. Siz de daha iyi bir gelecek için web sitemizi ziyaret edin. ENERJISA, Türkiye'nin enerjisi.